Lapseki Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ve ilçede faaliyet gösteren TÜMAD Madencilik, birçok alanda yürüttükleri işbirliği faaliyetlerine bir yenisini ekleyerek bu kez kadın girişimciliğini arttırmaya yönelik bir projede buluştu. Kraliçe Arılar Bal Peşinde sloganında birleşen 3 köyün kraliçe kadınları, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün açtığı 84 saatlik arıcılık kursunda eğitimlerini tamamladı. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün uzman personelleri tarafından gerçekleştirilen teorik ve pratik eğitimlerde başarı gösteren 15 kadın girişimciye sertifikaları törenle verildi. Geniş katılımın olduğu törende birçok mülki idare, yerel yönetim ve sivil toplum yöneticisi girişimci kadınlarımızın heyecanına ortak oldu. Proje kapsamında arıcılık kursunu başarıyla tamamlayan kraliçe kadınlarımıza TÜMAD Madencilik tarafından arıcılık ekipmanlarıyla birlikte 30 adet arı kovanı hediye edildi. Arıcılık mesleğinin inceliklerini profesyonel eğitimcilerden öğrenen kraliçe arılar, üretim aşamasında da büyük bir başarıya imza atarak daha ilk yıldan hatırı sayılır bal hasadı gerçekleştirdiler. Projenin ilk gününden itibaren girişimci kadınlarımızı yalnız bırakmayan TÜMAD Madencilik, Kraliçe Arılar lansmanıyla girişimci kadınlarımızın ürettiği balları kamuoyuna tanıttı. Lapseki Umut Işığı Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifinde satışa sunulan balların yeni kadın girişimcilere ilham olmasını diliyoruz.